Merhaba, ben Enes. Bugün Xiaomi'nin yeni çıkardığı 16 wattlık bir Bluetooth hoparlörünü inceleyeceğiz. Ben ilk çıktığında bu hoparlörü yurt dışından almıştım. Şu an Türkiye'de de satılıyor. Satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Açıkçası hoparlör performans olarak beklentimin üzerinde çıktı. Beğenmediğim noktaları da bulunuyor. İsterseniz direkt ses kalitesinden incelemeye başlayalım. Hoparlörün bu yanında ve bu yanında 8-8 olmak üzere 16 wattlık bir çıkış gücü bulunuyor. Bu arka bölümünde de bas üretmesi için pasif bir radyatör bulunuyor. Hoparlör 16 wattlık değerin sonuna kadar hakkını veriyor. Hatta biraz daha fazla bile diyebilirim. Yani ev içerisinde ben ancak %50 ses seviyesinde kullanabildim. Ses yüksekliği ve son sesteki berraklık olarak oldukça başarılı. Son seste herhangi bir şekilde bir bozulma söz konusu değil. Sesi temiz ve net bir şekilde duyuyorsunuz. Bas konusunda da yine arka tarafındaki bu pasif radyatör sayesinde oldukça doyurucu bir bas elde edebiliyoruz. Bu hoparlörde ayrıca bas modu da bulunuyor. Bu şekilde iki düğmeye bastığımız zaman
Power on.
bir açalım.
Deep bass.
Gördüğünüz gibi bir bas modu da bulunuyor. Bu bas modunu açtığımız zaman baslarda bir iyileştirme söz konusu ve bas olarak da boyutu da büyük olduğu için gayet doyurucu bir bas elde edebiliyoruz hoparlörden. Genel olarak hoparlördeki bas, tiz ve mid dengesini güzel bir şekilde ayarlamışlar. Yani dengeli bir ses profili bulunuyor hoparlörün. Özellikle yurt dışı incelemeleri de bu hoparlörün oldukça olumlu. JBL'in Flip 5 modeliyle karşılaştırmışlar ve Flip 5 modelinin 1000 TL'nin üzerinde bir fiyatı bulunuyor. Enstrüman ayrımı, detay ayrımı gayet başarılı. Berrak bir müzik deneyimi yaşayabiliyorsunuz hoparlörle. Hoparlörün sunduğu ses kalitesi fiyatına göre oldukça üst seviyede kalmış. Yani bence fiyatının ötesinde bir ses performansı sunuyor bize hoparlör. Tasarım olarak da diğer JBL modellerinde olduğu gibi halı bir tasarımı bulunuyor bu şekilde. Ve buradaki askı ipi sayesinde bu şekilde istediğimiz yere hoparlörü asabiliyoruz. Bu ip buraya direkt bu şekilde takılı geliyor. İstersek bu ipi çıkartabiliyoruz. Yine hoparlör 1 metre derinliğe kadar 30 dakika boyunca suya karşı dayanıklı. Hoparlör ele ilk alındığında malzeme kalitesi olarak gayet başarılı duruyor. Şu üst bölümünde kontrol butonlarını görüyorsunuz. Hoparlörde tam kablosuz özelliği de bulunuyor. Yani iki tane aldığınız zaman aynı anda senkron şekilde çalışabiliyorlar. Buradan pairing modu, yani bulunabilir moda geçiriyoruz Bluetooth hoparlörü. Buradan ses arttırıp azaltma, durdurup başlatma ve hoparlörü açıp kapatma düğmelerini görüyoruz.
Power on. Bluetooth pairing. Bluetooth connected.
Bu şekilde Bluetooth hoparlör sesli olarak da bize komutları veriyor. Bu alt bölümünde sabit durabilmesi için masada bu şekilde bir silikon kısımlar konumlandırılmış. Bu bölümde kapaklı bir yer bulunuyor. Bu kapağın altında Type-C şeklinde bir şarj girişini ve 3.5 mm'lik kablolu AUX girişini görüyoruz. Kutu içerisinden AUX kablosu çıkmıyor. Hoparlörü bu şekilde ister dik, istersek de bu şekilde yan konumlandırabiliyoruz. Şurada da kutu içerisinden takılı bir şekilde gelen bir askı ipi bulunuyor. İstiyorsanız bu ipi çıkartıp farklı bir ipte takabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir hoparlörün 750 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Boyutuna göre kabul edilebilir bir değer. Ele ilk aldığınızda bir miktar ağırlığını hissedebiliyorsunuz. Ancak şurada Anker'in Motion Plus modelini bu 1 kilo gördüğünüz gibi. Boyut olarak neredeyse Aynılar ancak tabii ki Anker iki katı güç üretiyor. 30 wattlık, fiyat olarak da neredeyse 2,5 katı diyebiliriz. Yani birebir de karşılaştırmak çok da doğru olmaz. Sadece boyut olarak şöyle bir karşılaştırabilirsiniz. Bu hoparlörde bir bas modu da bulunuyor. Ancak üzerinde gördüğünüz gibi herhangi bir bas düğmesi yok. Bu artı butonuyla ses durdurup başlatma butonunu aynı anda basıyoruz.
Deep bass.
Gördüğünüz gibi deep bass dedi. Yani bas modu devreye girdi şu an. Bir daha basıyoruz.
Normal.
Normal mod arasında geçiş yapıyor. Bunu da bu şekilde ayarlamışlar. Üzerine bir düğme koysalarmış daha hoş olabilirmiş direkt mod değiştirmek için. Şu kısımda bir lamba bulunuyor gördüğünüz gibi. Hoparlör çalışırken bu lamba yanıyor. Maalesef üzerinde hoparlörün şarjının ne kadar kaldığını görebileceğimiz göstergeli bir LED ışık bulunmuyor. Bu da olsaymış güzel olabilirmiş. Hoparlörün dışı gördüğünüz gibi bu JBL'lerin modellerinde olduğu gibi halı gibi bir malzemeyle kaplanmış. Yani genel olarak tok bir hissiyatı var. Burada ve burada iki adet 8 wattlık driver bulunuyor. Bu bölümde de pasif bir bas radyatörü bulunuyor. Masaya koyduğunuz zaman sesi 360 derece yaymıyor. Size doğru veriyor yönünü. Bu şekilde koyduğunuz zaman da yine bu bölümden geliyor ses. Yani bunu bu şekilde çevirdiğiniz yöne doğru dağıtıyor sesi. Çevreye sesi dağıtma açısından çok negatif bir özellik değil. Yani rahat bir şekilde yine sesi çevreye yayabiliyor hoparlör. Genel malzeme kalitesi olarak fiyatına göre oldukça başarılı bulduğumu söyleyebilirim hoparlörü. Bu arada hoparlörün üzerinde bir mikrofon da bulunuyor. Yani telefon görüşmelerimizi de bu hoparlör üzerinden yapabiliyoruz. Bu hoparlörde TWS yani True Wireless Stereo özelliği de bulunuyor. Eğer bu hoparlörden iki tane alırsanız aynı anda senkron bir şekilde stereo olarak müzik dinleyebiliyorsunuz. Hoparlörün teknik özellikleri burada gördüğünüz gibi çift cihaz desteği bulunmuyor. İçerisinde 2600 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Hoparlörü %50 ses seviyesinde kullandığımız zaman 13 saatlik bir kullanım süresi elde edebiliyoruz. Bu ses seviyesini arttırdığınız zaman bu süre biraz daha düşecektir. Yani burada hoparlörün boyutu da büyük olduğu için yani biraz daha bir 15-20 saat civarında bir kullanım imkanı elde etseydik daha iyi olabilirdi. Ancak yine de bu sürede gayet yeterli bir süre diyebilirim. Videonun başında söylediğim gibi hoparlörde IPX7 sertifikası bulunuyor. Bu sayede 1 metre derinliğe kadar 30 dakika boyunca suya karşı %100 dayanıklı hoparlör.
Hocam merhaba. Geçen yıl 14 Şubat'ta sizden uçak kiralamıştım sevgilim için. Belki hatırlarsınız. Kuyruğuna seni seviyorum canım yazdırmıştım.
Evet, hoparlörde Bluetooth 5.0 kullanıldığı için herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında video izlerken bir senkron problemi yok. Fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak güçlü, temiz ve dengeli ses performansı ile fiyatına göre oldukça iddialı bir model olduğunu söyleyebilirim. Bu fiyat aralığında bir hoparlör bakıyorsanız eğer mutlaka bu modeli de değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir eksi özellik olarak söyleyebileceğim, hoparlörün üzerinde bir dahili pil göstergesi olsaymış, yani ne kadar şarjının kaldığını direkt hoparlör üzerinden görseydik daha hoş olabilirdi. Bu Bluetooth'a bağlandığımız zaman hem Android'de hem de iPhone'da hoparlörün şarjının ne kadar kaldığını telefon üzerinden de takip edebiliyoruz. Hoparlör genel olarak malzeme kalitesi ve ses performansıyla beni oldukça etkilediğini söyleyebilirim. Satın alma linki açıklama kısmında mevcut. Hoparlör hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Too young, way too much fun out in the sun. Or took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on.
Deep bass. Late now, I remember everything. Normal. How careless we got. It's too late now. I remember. Normal.
And how careless we could be. Late nights, long fights, it felt right, we were alive.
Deep bass.
We were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way.